Evet arkadaşlar, neler olduğunu bütün Türkiye çok yakından seyrediyor. Herkes hayretler içerisinde. Bir bakıyorsun Trabzon Başkanı isyan ediyor. Verilmeyen penaltı, verilmeyen bir penaltı. Ama VAR'da kim var? Cüneyt Çakır var. O pozisyonda yine bir darbe var. Verilmeyen bir penaltı var. VAR'a Cüneyt Çakır, Çakır kimseyi çağırmıyor. Bu çok güzel. Muhteşem. Dün akşam Malatya'da bir maç oynanıyor. Malatya Başkanı çıkıyor, isyan ediyor. Sahada hakem göremedim. Hakem neredeydi, var mıydı, yok muydu? Kendi kendimize mi oynadık diye isyan ediyor. İsyan ediyor. Şimdi biz de isyan ediyoruz arkadaşlar. Ya Muhammed'i böyle mi durdurmak istiyorsunuz? Demek ki bugünkü planlarını bozamadık arkadaşlar. Olmuyor. Adalet istiyoruz, adalet. Futbolda adalet kalmadı. Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be? Ya niye biz çoluğumuzu çocuğumuzu bırakıp buralara geliyoruz? Neden ki kar kış demeden çalışıyoruz? Neden milyon dolarları döküyoruz sokaklara? Ya kimse konuşamıyor, konuşturmuyorlar bizi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Konuştuğumuz cezayı basıyorlar size. Kardeşim kırmızı kart mı Mustafa Muhammed'in hareketi? Eğer bu kırmızı kart ise Trabzon'dakiler penaltıdır. Babasıdır. Ya yeter be. Ya ömür boyu medetsin, men etsinler benim. Ben de bırakayım artık bu mesleği ya. Yeter arkadaş, arkadaş ya. Ne, kime hizmet ediyoruz? Nedir bu ya? Adalet istiyoruz. Farklı bir şey istemiyoruz. Çıkıyoruz. Anam iyi oynamayabiliriz. Tamam. Sen şimdi bu pozisyonda tutuyorsun Mustafa Muhammed. Ya arkadaş sabaha kadar seyretsinler. Rahat uyuyabilecek misin sen bu gece ya? Rahat uyuyabilecek misin? Nedir ya bize kastınız? Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olasınız.
Sayın Günay, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Ses. Evet, çok önemli bir galibiyet. İhtiyacımız olan, haftalardır beklediğimiz bir galibiyetti. Maalesef altı haftadır e, galip gelemiyorduk. Beraberlikler var. Hikmet Hoca ile birlikte işte Kayseri maçında e, on kişi kalan bir takım ilk yarı itibariyle. E, daha sonra Rizespor'la burada beraberlik. Ardından da işte e, geçen hafta Hatay'da e, talihsiz bir şekilde yine futbolcumuzun kırmızı kart görmesiyle ikinci yarıyı on kişi bitirmek zorunda kaldı. Evet.